Allahım, senin en güzel isimlerinle münacatta bulundum. Allahım, büyük ayetlerini vesile ederek yalvardım. Allahım, bu güzel isimlerinin faziletini senden dilerim. Allahım, bu isimlerin hakkı için senden kemalat dilerim. Allahım, isteğime rızanla karşılık ver. Yaşadığım zaman dilimi içinde beni koru. Allahım, nefsimdeki bütün hastalıkları gider. Bana sana gelen yolda yardım eyle. Beni hayra ulaştır. Aklıma zarar verecek şeylerden koru. Allahım, ana babama, Müslüman kardeşlerime ve bu isimlerle dua ve münacatta bulunanlara merhamet eyle. Allahım, Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, aline ve ashabının tümüne salat ve selamın en güzeli ve en mükemmeli ile salat, rahmet eyle.